2016 yılında sade bir törenle nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ ile Başak Dizer, geçtiğimiz yıl oğulları Kurt Efe'yi kucaklarına almıştı. Oğullarını gözlerden uzakta büyütmeyi tercih eden çift zaman zaman görüntü vermeleriyle gündem olurken Başak Dizer, Kurt Efe'nin köpek gezdirdiği anları paylaştı. Kurt Efe'nin bu halleri yoğun ilgi görürken, "Hangi ara büyüdü ki, maşallah" yorumları yapıldı. 2011-2013 yılları arasında yayınlanan 'Hayat Devam Ediyor' adlı dizide çocuk gelin rolüyle ünlenen oyuncu Meltem Miraloğlu, kendisinden 48 yaş büyük ABD'li eşi Patrick Grady ile olan evliliğiyle gündem olmuştu. Ünlü isim, son olarak eşinin hediye aldığı tek taş yüzüğüyle verdiği pozla adından söz ettirdi. ABD'ye yerleşen 36 yaşındaki Meltem Miraloğlu, eşinin aldığı tek taş yüzüğüyle poz vererek kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Yıllar önce yayınlanan Adanalı dizisindeki rolüyle hafızalara kazınan Tuğçe Özbudak, bacağındaki uyuşukluk nedeniyle gittiği hastanede kısmi felç geçirdiğini öğrendi. Durumu ciddi olan ve apar topar ameliyata alınması gereken oyuncu, sevenlerinden dua istedi. Oyuncu Instagram hesabından yaptığı paylaşımda bacağındaki uyuşukluğun sandığından da ciddi olduğunu belirterek fıtık patlağı olduğunu dile getirdi. Özbudak, arayan soran herkese teşekkür ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin lütfen. Ben bunu da Allah'ın izniyle atlatacağım inşallah, açıklamasını yaptı. Kendi aralarında sade bir törenle evlenen Kaan Urgancıoğlu ve Burcu Denizer çifti tatil keyfinde. Urgancıoğlu ile Denizer, Çeşme'de yer alan bir plajda görüntülendi. Bebek bekleyen çiftten Denizer, karnı burnunda denize girdi. Sonradan eşine eşlik eden Urgancıoğlu, uzun süre denizde kalarak yaptığı şakalarla ve hareketlerle eşini güldürdü.